Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir tülbent kenarı oyası göstereceğiz. İlk olarak şöyle oyayı göstereyim. Sonradan yapım aşamasına geçelim. Şöyle açık renkten yaptım ki size daha net görünsün diye. Alt kısmının şu kısmına bir sıra trabzanlı gittikten sonra üst kısmını boncuklu olarak geçiyoruz. Bu boncukları kendi isteğinize göre büyük de alabilirsiniz. Ben biraz şu hemen göstereyim. Şöyle boncuklar kullandım. Bunlar gramaj olarak satılıyor. 10 gramı 3 TL. Zaten 10 gram aldınız mı bir tülbentin hepsine yetebiliyor arkadaşlar. Bu tülbentte kullanacağım ise şöyle bir boncuk ben kullanacağım. Bu dediğim gibi size örneği gösterebilmem için yaptım. Küçük bir kenarına bıraktım. İpim de siyah normal ip. O ip olarak geçiyor. 2,25 TL arkadaşlar. Leylak ama kağıdını kaybettiğim için numarasını gösteremedim. Bunu ise yine aynı şekilde 3 TL'lik aldınız mı bütün tülbente yetiyor. Bir tane şöyle hemen şişin numarasını söyleyeceğim. 4 numaralı şiş. Şu örneğimizin alt kısmının dalgasını verebilmem için şiş kullanıyorum. Kullandığım tığ ise 18 numara. Tülbentimiz ise 8 TL. Markası yine unuttum. Videonun alt kısmına ben tülbentin markasını paylaşacağım arkadaşlar. Paketi yanıma almamışım. Ama 8 TL fiyatı bu. Şimdi yapımına geçelim. Normalde tülbenti aldığınızda yanlarını yapmanız lazım arkadaşlar. Bunun kanalımda videosu var nasıl yapıldığına dair. Yakından göstereyim. Yanlarını yaptıktan sonra üstüne oya geçiyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Şu siyah ama biraz karanlık olduğu için şimdi ben size açık renkle göstereceğim. Bu alt tabanı, sonra üstüne de boncuk kısmını geçiyoruz. Tülbentimin hemen şöyle düzenleyeyim. Boş bir kenarını alacağım şimdi. Evet, kenar kısmımız burası. Şu kenardan başlama kısmını tam göstereceğim. İpimizi alıyoruz. İlk olarak bir adet zincir çekiyoruz. Çektikten sonra tülbentimin en köşe kısmını alıyorum. En baş kısmını. Hemen ipimi alıyorum. İki kere tığımın üzerine ipi sarıyorum. Sardıktan sonra tülbentimin geliyorum. Tığ battısının ilk olarak ilk yerine şöyle tığımı geçiyorum. Şimdi ikisini bir çektim. İkisini bir, ikisini de bir. Böylece bir trabzan yapmış oldum. Tekrar buraya 4 kere böyle trabzan yapıyoruz. Tığımın üzerine 2 kere ipimi sardım. Aynı bölümle tekrar 2 2 çekiyorum. Ta ki bir tane kalana kadar. Tekrar aynı şekilde 2 2 çekiyorum. Son trabzanımı yapıyorum. 2 2 2. Budur arkadaşlar yaptığımız normal bildiğimiz tığımızın üzerine iki kere sararak yaptığımız bir trabzan. Ara kısmına 3 zincir çekiyorum. Çektikten sonra aynı şekilde 2 kere tığımın üzerine ipimi sardım. Bir adet şurada tığ battısını boş bırakıp ikinciye tığımı geçiriyorum. Aynı şekilde 2 2 çekiyorum. Tığımın üzerine 2 kere ipimi sardım. Geldim aynı tığın içerisine 2 2 çekiyoruz. 4 kere her bir tığ battısının içerisine 4 tane olacak şekilde bunu yapıyoruz. Budur. Bir tane daha yapalım. 3 zincir çektim. İpimi 2 kere tığımın üzerine doladım. Geldim. Burada bir tane boş bırakıp ikinci tığımı geçirip ipimi aldım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Tekrar aynı şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz. Çok kolay, basit, yeni başlayan arkadaşlar varsa en rahat şekilde yapabileceği bir oya tülbent kenarı. Bunu arkadaşlar tülbentimizin dört bir kenarını bitecek şekilde aynı şekilde yapıyoruz. Bitti. Bittikten sonra ne yapıyorum? 2 zincir çekiyorum. Hemen uç kısmını kesip çakmakla da yok ediyorum. Başlama kısmını da aynı şekilde. Şimdi üst kısmının yapımına geleceğiz. Tekrar aynı şekilde bir adet zincir çekiyorum. İpimi tığıma sabitledim. Sabitledikten sonra ikinci kısma geçtiğinizde oyalının ipinizin üzerine böyle boncuklarımızı mutlaka geçiriyoruz ki işlememizi yapabilelim. Boncuklarımızı şöyle alacağız. İlk olarak geliyorum. Yaptığım bu örneğin şu orta kısmındaki boşluk yeri arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Her arasına çektiğimiz bu 3 zincirin olduğu bölüme tığımı geçirdim. Kapattım. Şimdi üzerine 5 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 2, 3, 4, 5. Çektikten sonra buradan hemen boncuğumuzu alıyoruz. Bıraktık. Şimdi burada şiş kullanacağız. Şişiniz yoksa bu şişe yakın arkadaşlar ince kalemler kullanın. Çok büyük kalemler kullanmayın çünkü örnek iyi düşmeyebiliyor. Şimdi ipimizi şişin üzerine bıraktım.
Geldim. Buradan alt kısımda ipinden aldım. Geçirdim. 5 zincirde şimdi çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Şimdi yandaki şuradaki olan 3 zincir çektiğim bölüme biraz daha yakına getirip 3 zincir çektiğim yere tığımı geçirip kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şuradan boncuğumuzu alıyorum. Geçiriyorum. Şişin üzerinden ipi geçirdim. Alt kısımdan hemen geliyorum. Buradan 5 zincir çekiyorum. Çok basit. Böyle yaparak bütün oyamızı yapıp bitiriyoruz. Şimdi bu kenarda 3 tane zincir yok ama ben şuradan kapatayım size göstermek için. O her seferinde 3 zincirin arasına kapatıyoruz. Şu kısmı düzenleyeyim, hemen göstereceğim size. Bir zincir çektim. Şöyle bıraktım. Bu da arkadaşlar taban kısmımız oluyor. Ütülendi mi daha da güzel duruyor. Şu şekilde göstereyim. Örneğimiz budur. Daha büyük boncuklar kullanabilirsiniz ama şişte mutlaka dikkat edin arkadaşlar. İnce şiş olmasına. Çünkü boncuklarınız benim gibi böyle küçük ise ince. Eğer biraz daha büyük alacağım, büyük boncukla yapacağım diyorsanız da 5 numaralı, 6 numaralı şişlerle de yapabilirsiniz. Buradaki incilerimiz, boncuklarımız daha güzel dursun diye. Sadece buna dikkat edin derim. Çok pratik, rahat. Şöyle yakından göstereyim. Hepinizin yapabileceği bir örnek. Ben de bunu siyah, tabanı siyah, üst kısımları ise şöyle renkli boncuklarla yapacağım. Zaten videonun kapak kısmında da resmini bırakırım. Size daha iyi görünmesi açısından öyle açık renk kullandım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.